3 yaşındaki bir çocuğun spor yapmaya hazır olduğunu hiç düşündünüz mü? Küçük yaşta spor yapmak çocuklara sayısız fayda sağlar. Ancak güvenlik ve doğru yaklaşım olmazsa endişe verici hale gelebilir. Peki, 3 ila 10 yaş arasındaki çocuklar için güvenli bir spor ortamı nasıl sağlanır? Ve bu süreçte antrenörlerin rolü ne olmalıdır? Sporun çocuklara kazandırdığı fiziksel ve ruhsal faydalar saymakla bitmez. Düzenli fiziksel aktivite kemik ve kas gelişimini destekler. Esneklikle koordinasyonu artırır. Aynı zamanda spor yapmak çocuğun özgüvenini yükseltir. Stresi ve kaygıyı azaltır ancak tüm bu kazanımların güvenli şekilde elde edilmesi için çocukların spor yaparken mutlaka yetişkin gözetiminde olması şarttır. Yanlış koşullarda spor yapmak ciddi yaralanmalara yol açabilir. Çocuklar spora ne zaman ve nasıl başlamalı? Uzmanlar, her spor dalı için ideal başlama yaşının farklı olduğunu söylüyor. Yüzme ve jimnastik gibi temel sporlar 4-6 yaş civarında önerilirken, futbol ve basketbol gibi takım oyunları genellikle ilkokul çağında, 6-7 yaştan itibaren tavsiye ediliyor. Daha teknik ve bireysel branşlar, atletizm, dövüş sporları gibi ise çoğunlukla 8 yaş ve sonrasına bırakılıyor. Amerikan Pediatri Akademisi de çoğu çocuğun yaklaşık 6 yaşında organize sporlar için hazır hale geldiğini belirtiyor. Daha küçük çocuklar için ise günlük serbest oyunlarla, koşma, tırmanma, zıplama gibi temel becerilerini geliştirmek daha uygun. Yani 3-5 yaş döneminde sportif aktiviteler yapılandırılmış bir yarışmadan ziyade oyun yoluyla yapılmalı. Öncelik eğlence ve keşif olmalıdır. Ayrıca çocuğun spora kendi isteğiyle yönelmesi çok önemli. Zorla bir spor dalına başlatmak yerine ilgisine göre seçim yapmasına fırsat tanınmalıdır. Ebeveyn desteği de bu süreçte pozitif olmalı. Çocuğu motive ederken aşırı kazanma baskısı yaratmamalıdır. Güvenli bir spor deneyimi için nelere dikkat edilmeli? Her şeyden önce çocuk spora başlamadan önce bir sağlık kontrolünden geçmelidir. Özellikle önceden bilinen bir rahatsızlık varsa doktora danışmak şarttır. Ardından çocuğun yaşına, fiziksel gelişimine ve ilgisine uygun bir spor dalı seçilmeli. Antrenmanlara düşük tempoda başlayarak çocuğu zorlamamak sakatlanma riskini azaltır. Çocukların kendi akranları ile benzer yaş ve beceri düzeyindeki grupla spor yapması da güvenlik açısından kritik. Müsabakalarda adil olması için özellikle temas içeren sporlarda benzer kilo ve boydaki çocuklar eşleştirilmelidir. Gerekirse kurallar çocukların ihtiyaçlarına göre uyarlanmalıdır. Örneğin daha alçak bir pota veya daha hafif bir top. Bunun yanı sıra doğru ekipman ve ortam şarttır. Spor zemini güvenli olmalı. Çocuğun ayakkabısı yaptığı spora uygun olmalıdır. Gerekliyse kask, dizlik gibi koruyucu ekipmanlar kullanılmalıdır. Antrenman öncesinde iyi bir ısınma ve esneme rutini uygulamak sakatlıkları önlemede kritiktir.
Büyüme çağındaki çocukların gergin kas ve tendonlarını hazırlayarak eklemle kemikleri korur. Çocuklar sıcak ve soğuk havadan yetişkinlere göre daha çabuk etkilenir. Bu yüzden sıcak havada sık sık su molası vermek, yüzme gibi sporlarda ortam ısısını iyi ayarlamak gerekir. Ayrıca antrenmanların tekdüze olmaması da önemlidir. Hep aynı hareketlerin tekrarlandığı tek tip antrenmanlar yerine farklı kas gruplarını çalıştıran çeşitli aktiviteler planlanarak aşırı kullanıma bağlı sakatlıklar önlenebilir. İyi bir antrenörün rolü nedir? Antrenör, çocuk sporunda güvenli ve keyifli bir deneyimin mimarıdır. Bir çocuk antrenörü kendini sadece teknik öğretmekle sınırlandırmamalı. Minik sporcular için bir rehber, rol model ve motivasyon kaynağı olmalıdır. Başarılı bir antrenörün temel özellikleri arasında sabırlı ve anlayışlı olmak, eğitimde oyun temelli yaklaşım benimsemek, her çocuğun gelişim düzeyine göre antrenman planlamak, başarıları övgüyle pekiştirmek ve hatalarda cesaret vermek sayılabilir. Ayrıca iyi bir antrenör aileyle düzenli iletişim kurarak çocuğun gelişimini yakından izler ve sorunlara birlikte çözüm arar. Antrenörün tavrı o kadar önemlidir ki, yanlış yöntemler sporu sevdirmek bir yana çocukta baskı oluşturabilir. Aşırı kazanma odaklı bir tutum da çocuklar üzerinde gereksiz stres yaratır. Nitekim küçük sporcularda en büyük stres kaynağı kazanma baskısıdır. Bu nedenle çocuk sporunda öncelik eğlenmek ve öğrenmek olmalı. Antrenörler ve ebeveynler çocuğun çabasını ve beceri gelişimini takdir etmeye odaklanmalıdır. Çocuk hata yaptığında onu sert şekilde eleştirmek yerine motive etmek, gelişimini övmek uzun vadede çok daha olumlu sonuç verir. Amerikan Pediatri Akademisi de eğlence ve gelişim odaklı antrenörlerin, çocukların sporu bırakmayıp devam etmesinde daha başarılı olduğunu vurguluyor. Son olarak, ebeveynlerin rolü de çok önemlidir. Çocuğun güvende ve mutlu bir şekilde spor yapabilmesi için antrenörle ailenin uyum içinde çalışması gerekir. Bilinçli ebeveynler, çocuklarını gönderdikleri spor programının güvenliğinden emin olmalı. Antrenörün yeterliliği, iletişim tarzı ve kulübün etik kuralları gibi konuları sorgulamaktan çekinmemelidir. Ebeveynler aynı zamanda sporu çocuk için zorunluluk yerine keyif haline getirmeli. Hedefleri çocuğun kapasitesine göre gerçekçi tutup baskı yerine destekleyici olmalıdır. Bu sayede çocuk sporu severek yapar ve kendine güvenir. 3-10 yaş arasındaki çocuklar için güvenli bir spor ortamı yaratmak, doğru yaşta uygun spor branşına başlamak, gerekli önlemleri almak ve işini bilen antrenörlerle çalışmakla mümkün. Böyle bir ortamda spora başlayan bir çocuk, kısa vadede sağlıklı alışkanlıklar kazanırken uzun vadede özgüvenli ve güçlü bir birey olur. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.